Personel takip programında genel bilgiler bölümünde isim, soyisim, TC kimlik, resim ve diğer bilgilerden oluşur. İstihdam bilgileri, işe giriş, çalıştığı firma, çalıştığı birim, görev ve diğer bilgilerden oluşur. Nüfus bilgileri, nüfus özlük bilgilerinden oluşur. İletişim bilgileri, adres, ev, cep ve diğer bilgiler içerir. Mali bilgiler, vergi bilgileri ve banka bilgilerinden oluşur. Diğer bilgilerde ise ayakkabı, beden, askerlik durumu, sakatlık, eş, çocuk ve ayrılış bilgilerinden oluşur. Referans bilgilerinde personelin referans verdiği kişilerden oluşur. Görev yeri değişiklikleri, personelin yine firma içerisindeki görev değişiklikleri bilgilerinden oluşur. Eğitim ve seminer bilgileri, personelin almış olduğu eğitim ve seminer bilgilerinden oluşur. Çalıştığı bilgilerde ise personelin önceden çalıştığı iş yeri ile alakalı bilgilerden oluşur. Personel PDKS bilgilerinde vardiya, fazla mesai, yevmiye ve saat ücreti bilgilerini içerir. Puantaj bilgilerinde ise personel kart giriş, kart çıkış, paydos, fazla mesai, kesinti, yevmiye ve avans bilgilerini içerir. Maaş bilgilerinde ise personelin aylık almış olduğu fazla mesai, eksik çalışma, net ödenen ve diğer bilgileri içerir. Maaş bordroları bilgisinde ise personelin aylık bordro bilgilerini içerir. Program ekranına bakacak olursak, sol tarafta personel listemiz, sağ tarafta ana ekranımız var. Ana ekranda genel bilgiler bölümü var. İşte resim ekleme bölümümüz var. İstihdam bilgileri, personelle alakalı bilgiler ve nüfus kimlik bilgileri personelle alakalı. Diğer ekranda ise personelin iletişim bilgileri, mali bilgiler, bu ekranda giysi bilgileri var. İşte ayrılışla alakalı bilgiler, kullanmak istediğimiz personellerle alakalı ek alan bilgisi varsa buradan herhangi bir ek alanı kullanabiliriz. Askerlik durumuyla alakalı bilgiler, diğer kişisel bilgiler. İş yeri bilgileriyle alakalı referans bilgileri, görev yeri değişikliği bilgileri, eğitim ve seminer bilgileri ve daha önceki çalıştığı iş yerleriyle alakalı bilgiler. Son olarak da düşünceler kısmında personelle alakalı düşünceler kısmımız var. PDKS ekranı vardiya bilgileri, fazla mesai, kesintiler ve ücret bilgilerini içerir. Puantaj ekranında ise işbaşı, paydos, mola, fazla mesai, fazla mesai ücreti, kesinti, yevmiye, avans ve izin bilgilerini içerir. Burada gördüğümüz gibi izin bilgilerini içerir. Alt kısımda ise personelin aylık toplam çalıştığı bilgileri verir. Toplam fazla mesai ne kadar kaldı, işte hafta tatili ne kadar, eksik çalışması ne kadar, toplam çalışması ne kadar, bununla alakalı bilgiler içerir. Maaş ekranında ise personelin net ücreti, saatlik ücreti, işte bunun haricinde eksik çalışma, net ödenen, çalışması gereken saat, çalışılan saat, fazla mesai bilgileri, resmi tatil, fazla mesai hak edişi, resmi tatil hak edişi ve normal hak ediş bilgilerini içerir. Bordrolarda ise personelin çalıştığı gün, haftalık tatili, SSK günü, günlük kazancı, brüt ücreti, SSK işçi ve işsizlik primi, gelir vergisi birimleri, damga vergisi, net ücreti, asgari geçim ücreti ve